Bir dur ama.
Yapmış. Yaz mı gelecek?
Deli ya. Gugu Mete ile olan düetini açsana ya.
Ay çiçek açmış. Yaz mı gelecek?
Tutsun da sonra aç kanka.
Olacak mı? 2021 olarak değiştirdim bunu.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle olacak. Aa, sen kesinlikle hamsi olurdun.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Aptal ne yapıyorsun aptal?
Mete götünü sikeyim. Şaka.
Abi
Şaka.
Yani. No. Sikeyim seni.
Friendly. Who are you? Who sent you?
Şu katmanda herkes bir organ olsaydı Mete 53 göt deliği olurdu.
Hangi amına kodumun?
Banladım kanka, banladım, dur. He. Bana al bakalım sen. Heh.
O göt deliğine o yarrağı bir sokar mı?
Aynen öyle, sokarsa görürsün ha.
Kendine sokmuş oldun oğlum adamın dediğine göre.
Amına kodum ya.
gitti
Şiş.
Yapıyor mu?
Anne! Anne! Bitti! Anne! Bitti!
Çağrı Batuhan
İkisinden biri sen seç.
Dur çağrı gibi düşüneyim. Önce götünden çıkart. Fare Batuhan.
Allah!
Ne oluyor lan?
Uçan adam Sabri değil mi? Uçan adam Sabri.
Amına koyayım.
Yarra sen de baktın Google'a yazdın.
Mete sakin, Mete sakin.
Araya bana bir tane donate gelmişti, ona baktım.
He, sikime baktın.
Ya savaştan ne kalmış oldu? Kolon mu kriz?
O zaman amına kodumu veledi.
Bıçak yedi.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Bir şey yapmıyoruz.
Emülatörüm ben.
Olabilir.
Sikeyim o zaman sizi.
Ne? Ben de senin ananı sikeyim, olur mu?
Ha tamam, dur bir dakika. <laughs> Arkadan dolanırsın zannettim.
Ya senin ananı sikeyim! Kaç! Nasıl geçiyorsun oradan ya? Sonra kendini tembel olarak mı nitelendirirsin yoksa çalışkan olarak mı?
Ya, tamam. Tembel ya.
Tembel. Aha!
Ya belliydi ki kanka. Ya komedi seçeneğini değiştir bak.
Ananı sikeyim senin!
Which tools do you prefer?
Götten!
Özür dilerim Çağrı.
Amına koyayım, bekleymiş beni.
Revive var mı?
Yok.
Av başladı.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yaptı ya Batuhan, ne yaptı?
Ne oldu lan?
Ya ne yaptığını kendi de bilmiyor ki.
Cross çok kötü ya. Bana bir cross atsanız özelden ya Hasan. Hasan bana bir cross atsana ya. Mami chatten mi attım? Dur bakayım. Güzel bir cross mu Mami bu? Mami bunu böyle mi oynayayım Mami?
<laughs>
Ya sikeceğim yapacağın işi ya. <laughs> Ya bu şakalar bitmedi amına kodum yerinde ya. Oyun gitgide bana daha kısıtlı imkanlar sunmaya başladı. Yani sadece bakabiliyorum artık. Az önce yürüyebiliyordum mesela. Şimdi sadece etrafıma görebiliyorum yani. Olsun, sağlık olsun. Bir tık sonra mesela bu da olmayacak. Ekranı da kapatacaklar.
Bir şey söyleyeceğim.
Azmettirici.
Samet'i hiç göremiyorum ben bu arada. Ne oldu? Borç batağına mı girdi?
Kanka.
Hastaneye kaldırıldı kanka.
Hastaneye kaldırıldı.
Yine hastaneye kalın likitten. Likit olmuş.
Nasıl? <laughs> Ya gerçek sandım.
<laughs>